Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir şey keşfettim. Bunu deneyeceğiz. Arkadaşlar buradan böyle bir şey yani e, telefon tabletinizin görünüşünü mü ne değiştiriyormuşsunuz, onları deneyeceğiz. Mesela ben bunu seçeyim bir. Ben de daha aslında bilmiyorum. Ee, buna basalım. Open'de mesela. Arkadaşlar e, buradan açılıyor. Ondan sonra şuradan e, şu şekilde ayarlaya basıyorsunuz. Bir daha deneyelim. Arkadaşlar bastık ve duvar kağıdı diyorsunuz. Mesela burada şuradaki şey var ya, buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ee, kilit ekranı mesela başlangıç ekranı arkadaşlar. Ee, hani benim böyle göstereceğim. Mesela ben ikisine de demek istiyorum. Diyelim ki yani. Gördüğünüz gibi çıktık ve böyle oldu ekranımız. Ee, arkadaşlar adı Phone Walls. Zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada ben şu an tableti kapatamam, yoksa video kapanır. Ve şimdi diğerlerine bakalım arkadaşlar. Ee, du Mesela efsane efsane duvar kağıtları yazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazdık. Bakalım neler çıkıyor. Mesela buraya ne yazalım? Ee, YouTuber yazalım mesela. Ya bu ne alaka ya? YouTuber yazıyoruz, TikToker çıkıyor olan. <sighs> Arkadaşlar mesela sadece duvar kağıtları yazalım. Bu arada ben de ilk defa deniyorum. Yani başkasından görmedim. Bu videoyu kendim çekiyorum. Bakın mesela bunda da efsane şeyler var. Bunu da ben bir yüklemek istiyorum. Adını zaten görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar bu videomuz kısa olacak. Maksimum bir yedi dakika falan olur. Artık her gün video atmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu arada sesim gelmiyor olabilir. Kısık biraz sesim. O yüzden son sesle dinleyin çünkü çok fazla zaten sesim gelmiyor. Aç diyelim abi.
Tıklayalım biraz. Arkadaşlar biraz tıklıyorsunuz. Burada continue basıyorsunuz. Yaşınızı söylüyor burada. Ee, sallayın abi saçınızı. İsterseniz şöyle yetmiş iki yapın. Ne bileyim yüz yapın. iki yüz yapın. Yani yüz yirmi ikiymiş maksimum. Ama bu kadarını abartmayın yani. Olmayabilir. Ben ee, şunu on yedi yapacağım. Evet. Reklammış. Arkadaşlar uygulamadan çıkıp giriyorsunuz. Ha, tamam, çıkmanıza gerek yok. Ama ben yani yanlış yere bastım herhalde. Heh, evet geldi. Arkadaşlar buradan seçebiliyorsunuz. Kendinize profil falan da ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Ee, daha geliyor galiba. Neyse arkadaşlar, mesela böyle şeyler var işte. Ben mesela videoda mıyız? Evet, videodayız. Arkadaşlar mesela ben bunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi seçtim mesela bunu. Aa, altta biraz daha bir şey var. Şimdi bunu ne yapacağız? Bir kere basıyorsunuz ekrana, sonra şu, durun bir saniye. Heh, durun arkadaşlar. Şurada bir şey var. Bir kere basıyorsunuz rastgele bir yere. Şuraya, şurası var. Şuraya basın. Grant'a basın. Ve izin vere basın. E burada ne diyor? Hiçbir fikrim yok. Tekrar bir basalım. Burada anlamadım ama orijinal diyelim. Continue'de ne olacak acaba? Ne oldu şu an hiç fikrim yok. Ha, tablet. Benimki tablet. Evet. Sanırım e, sizinki telefon mu tablet mi onu şey yapıyor, soruyor size. Anladığım kadarıyla. Şimdi anlamamışsın niye böyle anlatıyorsun bize diyeceksiniz arkadaşlar. Biliyorum çünkü az çok. Şimdi nereye basacağız? Arkadaşlar yukarıda aynen iniyor şu an. Bir yere basmayın. Ee, indi. Lan cama kuş mu kondu? Evet arkadaşlar, galeriye giriyorsunuz.
E, gelmedi. Albüm. Ay, evet. Arkadaşlar şurada albümlerden burada çıkıyor zaten. Tıklıyoruz. Bir daha tıklıyoruz. Şuraya basın. Ben şu şekilde ayarlaya basıyorum. Evet. Bir daha basın. Wallcraft. Ben duvar kağıdı diyorum. Arkadaşlar şimdi şuradaki şeye basın. İkisine de derken arkadaşlar bir başlangıç ekranına ve kilit ekranına diyor. Ben ikisine de yapacağım. Arkadaşlar lütfen like atın artık yani. Yani abi seksen iki abone oluyoruz. Adamlar abonelikten çıkıyor yani. Gördüğünüz gibi ekran ekranımız böyle. Ben tabii ki bunları sileceğim. İsterseniz siz araştırıp daha iyilerini alırsınız. Ben fotoğrafımı ben böyle yaptım. Arkadaşlar bu arada Robux gelirse bana ben yani hepinize çekiliş yapacağım. Haberiniz olsun. Çünkü sizler de Robux alın diye. Her neyse arkadaşlar, hepinize bugünlük benden bu kadar. Dediğim gibi her gün e, video çekmeye çalışacağım. Hepinize hoşça kalın.